Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün masamızda bir kombi kartı var. Kart bize takipçi tamir serisinden geliyor. Bu seriden gelen kartların onarımını ücretsiz bir şekilde sağlamaktayız. Eğer kart göndermek isterseniz video açıklamalarında yer alan e-posta adresini kullanabilirsiniz. Kartın arızasına gelecek olursak 220 volt girişinden enerji uygulandığı zaman ön tarafta yer alan ekranda hiçbir şekilde görüntü oluşmuyor. Öncelikle devre kartını şöyle hızlıca bir tanıyalım. 220 volt gerilim karta bu kısımdan giriş yapıyor ve devamında burada yer alan köprü diyot üzerinde doğrultulduktan sonra kondansatör üzerinde filtreleniyor ve burada yer alan link switch entegresi sayesinde flyback topolojisinde anahtarlanıyor. Anahtarlandığı zaman bu trafomuzun çıkışında düşük bir voltaj elde ediliyor. Elde edilen bu voltajda yine bu kısımda yer alan iki farklı diyot üzerinde tekrardan doğrultulup kondansatörler üzerinde filtrelendikten sonra ilgili çıkışlara gönderiliyor. Burada elde edilen voltaj kısmen yüksek bir gerilim. Bu gerilim buradaki lineer voltaj regülatörü üzerinde 5 volta düşürülüyor ve buradaki işlemci ve ekran gibi lojik seviye voltaja ihtiyaç duyan entegrelerin kullanımına sunuluyor. Yine diğer yüksek voltajlarda rölelerde kullanılmakta. Yine kartın çeşitli sensör girdi çıktılarında kullanılmakta. Bu kısımlara baktığımız zaman çeşitli röleler görüyoruz. Bunlar kombi üzerindeki valflerdir, fandır vesaire parçaların kontrol edilmesini sağlıyor. Yine bu kısma baktığımız zaman da ateşleme ünitesini görüyoruz. Burada kondansatör üzerinde yüksek bir gerilim depolanıyor ve ateşleme yapılmak istendiği zaman kondansatör üzerindeki enerji buradaki ateşleme trafosunun primer tarafındaki sargı üzerinde kısa devre ediliyor ve burada bir yüksek gerilimin oluşması sağlanıyor. Elde edilen yüksek gerilimle de ateşleme sağlanıyor. Bu kartımız hiçbir şekilde açılmadığı için bu kısımlarla herhangi bir işimiz olmayacak. Doğrudan girişte yer alan güç devresine ve ardından buradaki lineer regülatör ve devamında yer alan lojik devrelere odaklanacağız. Birazdan bu kartın tamirini gerçekleştireceğiz fakat sadece izlemek bana yetmez, ben de kendim kart tamir etmek istiyorum diyorsanız veya hali hazırda elektronik kart tamir işindeyseniz ve kendinize güzel bir yatırım yapmak istiyorsanız sizler için elektronik kart tamiri kurslarımız da mevcut. Bu kurslara video açıklamalarında yer alan dijital ürün mağazası linkine tıklayarak ulaşabilir. Seçtiğiniz içerikleri sepete ekleyerek taksitli olarak alışveriş yapabilirsiniz. Ayrıca aklınıza takılan sorular olursa şu an ekranın alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyorum. Oraya yazarak firmamızdan bu kurslar hakkında detaylı bilgi alabilirsiniz. Şimdi kartın 220 volt girişinden bir bağlantı yapalım ve kartımızda ne olup bitiyor görelim. Kartın 220 volt bağlantısını yaptım. Enerjiyi açıyorum. Ekranımda ne bir ışık ne bir yazı, herhangi bir hayat belirtisi yok. Şöyle enerjiyi keselim. Kartın arka kısmına dönüyorum. Burada düşük voltajlarımın çıkması gerekiyor. Eğer bu voltajlar çıkmıyorsa yüksek voltaj tarafına bakacağız. Şöyle tekrardan enerjiyi açtım. Ölçü aletim DC voltaj kademesinde trafo çıkışındaki diyotlar üzerinden voltaj ölçmek istiyorum. 42.3 volt mevcut.
28.5 volt mevcut. Bu 28.5 volt buradaki lineer regülatöre gönderiliyordur. Şöyle bakalım. Regülatörümüze ulaşıyor mu? 26.4 olarak regülatörümüze ulaşıyor. Diğer tarafına baktığım zaman tam temas ettiremedim. Şöyle 5.01 olarak regülatörün çıkışında mevcut. Şöyle işlemcinin besleme hattından bakalım. 5.0 volt mevcut. Dolayısıyla lojik seviye voltajımız işlemciye kadar ulaşıyor fakat buradan ekran tarafına herhangi bir şekilde bilgi gönderilmiyor. Besleme voltajlarımız stabil bir şekilde çıktığına göre işlemci üzerinden ölçümler yapabiliriz. Burada işlemcinin belirli bir data sinyalini hemen kartın devamında yer alan ekran sürücü entegreye göndermesi gerekir. Buradaki entegrenin de bu data sinyallerini işleyerek bir görüntü sinyaline dönüştürmesi ve burada görmüş olduğunuz sıralı dirençler üzerinden ekrana göndermesi gerekir. Şöyle işlemcinin yukarısına baktığımız zaman burada bir tane parçanın işlem gördüğünü görebiliyoruz. Yine kondansatör bacaklarında da işlem var. Buralarda flux artıklarımız kalmış. Herhangi bir fiziksel hasar görünmüyor. Devam edelim. Yine burada güç devrelerinin olduğu yerde bir çalışma yapılmış. Şurada yine flux artıklarını görebiliyoruz. Optokuplör değişmiş. Bu kısma baktığımız zaman yine köprü diyot değişmiş. Lineer regülatörün olduğu kısımda yine bir tane direncin işlem gördüğünü görebiliyoruz. Onun haricinde kartta belirgin bir problem yer almıyor. Şöyle arka kısma baktığımız zaman burada da bir yol kopması olmuş zannedersem. Köprü diyot tarafında bir kısa devre olmuş ve burada yolu kopartmış fakat burada yapılan tamir sonuca ulaşmış ve şu an regülatörün çıkışında 5 volt alıyoruz. İşlemciye 5 volt gerilim ulaşıyor fakat işlemci ve görüntü entegresi arasında zannedersem bir iletişim problemi var. Buradaki iletişim problemini osiloskop yardımıyla görebiliriz. Osiloskopu ekrana getirdim ve kartıma 220 volt enerji uyguladım. Şu şekilde regülatör üzerinden şase bağlantımı yaptım ve burada işlemci ile görüntü entegresi arasında veri iletişiminin bulunduğu dirençlerimiz var. Bu dirençler üzerinden ölçüm yaptığımız zaman işlemci tarafından entegreye doğru bir data sinyalinin gönderildiğini görebiliyoruz. Bakın. Şöyle baktığımız zaman bir veri iletişimi var. Diğer tarafa bakıyorum. Yine burada da bir veri iletildiğini görebiliyoruz. Dolayısıyla işlemci tarafından veriler geliyor fakat zannedersem buradaki entegrede bir problem var. Şöyle baktığımız zaman bakın buradaki Sıralı dirençler üzerinde herhangi bir veri sinyali göremiyoruz. Burada normalde basamaklı bir şekilde ekranda görüntü oluşturacak sinyallerin çıkması gerekir. Sorunumuz gayet açık ve net. Buradaki entegremizde bir problem var. Besleme voltajını kontrol etme ihtiyacı hissetmiyorum. Zaten 5 volt gerilim hem mikro işlemciye hem de buradaki entegreye aynı hat üzerinden ulaştırılıyordur. Data sinyalleri de yine aynı şekilde entegreye ulaştırılıyor fakat entegre çıkışında herhangi bir şekilde görüntü sinyali oluşturmuyor. Dolayısıyla buradaki entegreyi hemen yerinden sökelim ve yenisiyle değiştirelim. Entegrenin yanında çok fazla plastik aksam var. Burada plastik bir konnektörümüz yer alıyor. Hemen yan tarafına baktığımız zaman da burada şeffaf bir şekilde ekranın plastik kısımları var. Dolayısıyla buraya sıcak havayla gelemeyiz. Onun yerine düşük ısı lehim kullanacağım. Şöyle bacaklara bir miktar flux sürelim ve düşük ısı lehimle buradan parçamızı alalım. Düşük ısı lehim bu şekilde hassas çalışma alanlarında oldukça işe yarıyor. Eğer tedarik etmek isterseniz yine mağaza üzerinden düşük ısı lehime de ulaşabilirsiniz. Mağazamızın fiziksel ürünler kategorisinde lehimimiz mevcut. Şöyle bütün bacakları düşük ısı lehimle dolanıyorum. Bakın. Şöyle bir miktar şu tarafa almak istiyorum. Bakın entegreyi hemen yerinden aldık. Çok geç soğuduğu için ve çok düşük sıcaklıklarda eridiği için bu şekilde hemen parçayı yerinden sökebiliyoruz. Devam edelim. Şöyle pedleri bir temizlemek istiyorum.
Evet, entegre değişimini yaptık ve kartın 220 volt bağlantısı hazır. Şöyle ön tarafa dönelim. Enerji açıyorum. Bakın ekranımız geldi. Fakat bir problem söz konusu ekranımızda. Işık yok. Şu an bir hata kodu verdi ve beklemeye aldı. Data sinyallerini bir göstermek istiyorum. Enerjiyi kestim. Arka tarafa döndüm ve şurayı biraz temizleyelim. Size entegre üzerinden çıkan data sinyallerini göstermek istiyorum. Hani burada entegreyi neden değiştirdik? Anlaşılsın. Şöyle tekrardan probe bağlantımı yaptım. Cihazımı şöyle ayarladım. 5 volt kademesi yeterli olacaktır. Şuradaki dirençler üzerinden az önce sinyal görememiştik. Şöyle enerji açıyorum ve bakın dirençler üzerinden sinyalleri görebilirsiniz. Şöyle basamaklı bir şekilde frekansı düşüktür arkadaşlar. Bakın data sinyallerini görebiliyoruz. Şöyle trigger'ımızı ayarlayalım. Tepeye ayarladığımız zaman data sinyallerini görebiliyoruz. Şöyle bakalım. Bakın. Bunlar LCD ekranı sürmek için kullanılan sinyaller ve buradaki entegre tarafından oluşturuluyor. Şöyle baktığımız zaman bakın burada mikro işlemci tarafından sinyallerin geldiğini görebilirsiniz. Şöyle buradaki sinyallerimin frekansı biraz daha yüksek. Burada sinyalleri görebilirsiniz. Buraya bakıyorum. Yine sinyalleri görebilirsiniz şu şekilde. Verilerim mevcut. Bu tarafa baktığım zaman da bu gelen verilerin işlenmiş halini görüyoruz. Bakın. Ekranımızda ekran sürücü sinyallerimiz, entegremizde ekran sürücü sinyallerimiz mevcut. Fakat dedik ki bir problem var. Işığımız yanmıyor. Hemen şöyle ekranın olduğu bölgeye baktığım zaman burada bir tane transistörüm var. Bu transistöre bir tetik voltajı gelmiyor olabilir. Transistörün kolektör emitter bacakları arasına düşen voltajı ölçmek istiyorum. Ve bakın 21.7 voltluk bir gerilim görüyoruz. Base emitter arasına bakıyorum. Herhangi bir voltaj yok. Normalde buradaki transistörün mikro denetleyici tarafından kontrol edilip ekranın ışığının da yakılması gerekir. Şöyle bir cımbız yardımıyla transistörü kısa devre ettiğim zaman ışığım yanıyor. Bakın. Şuradan görebilirsiniz. Şuradaki şeffaf kısımdan görebilirsiniz. Hatta Stüdyoyu da biraz karartalım. Bakın şu an ekranın nasıl ışığının geldiğini görebilirsiniz. Bakın. Ekranımın ışığı transistör üzerinden kontrol ediliyor fakat transistörümde herhangi bir şekilde kontrol komutu yer almıyor. Şöyle enerjiyi keselim. Ölçü aletini buzzer kademesine alıp işlemci üzerinden bir ölçüm yapmak istiyorum. Şöyle probumu koydum. Şu tarafa bakalım. Base'inin mutlaka buraya bağlanması gerekir. Evet. Bakın. Baştaki hat. Burası bir lojik bacak ve 5 voltluk bir sinyalin buradaki transistörün base'ine gelerek transistörü tetiklemesi gerekir. Muhtemelen transistörümüz dahili bias dirençlerine sahip bir transistör ve doğrudan lojik devreye bağlanmış. Normalde burada bir base direnci görürüz fakat burada herhangi bir direnç kullanılmamış. Burada işlemcide açık bir şekilde problem söz konusu. Peki bu neden olmuş olabilir? Giriş devrelerine baktığımız zaman zannedersem köprü diyot ve buradaki diğer devrelerde bir problem olmuş. Buradaki bir gerilim dalgalanması işlemci üzerindeki devrelere hasar vermiş ve yazılımın hasar görmesine neden olmuş olabilir. Genellikle bu gibi durumlarda işlemci elimizde olmadığı için kartı tamir edemiyoruz fakat bu kartta elimizde yedek bir işlemci var ve içinde yazılımıyla birlikte hazır bir şekilde bulunuyor. Evet, son olarak işlemci değişimini de yaptık. Şöyle kartın ön yüzüne dönelim ve tekrardan enerji verelim. Şu an hem ekranımızın gelmesi gerekiyor hem de ışığımızın yanması gerekiyor. Enerjiyi açtım. Bakın şu an ekranım geldi.
A03 yazısı geldi ve şu an ışığımız da yanmakta. Ekranın yenileme hızı düşük olduğu için kamerada titreşimli görünüyor fakat herhangi bir problem yok. Çıplak gözle net olarak görebiliyoruz. Görüldüğü üzere elinizdeki kartın parçasını temin edebiliyorsanız onarım işlemini yapabiliyorsunuz. Fakat parça yoksa elimiz kolumuz bağlı kalabiliyor. Burada işlemcinin yenisini tedarik edebildiğimiz için bu şekilde onarım yapabildik. Yine ekran sürücü entegreyi yenisiyle değiştirdiğimiz zaman da ekranımız sağlıklı bir şekilde çalışmaya başladı ve kart üzerindeki iki hasarlı parçanın değişimini yaparak kartı çalışır hale getirdik. Yapılan tamir işlemi hakkında ne düşündüğünüzü mutlaka yorumlarda bize bildirin. Bir sonraki videoda başka bir şey tamir ederiz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.